Merhabalar, ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar. Her pazar olduğu gibi yine bu pazarda Kanal 7 Avrupa ekranlarındayız. Çok değil, saatler demeyeceğim ama 2 saat önce TGRT Avrupa kanalında yayın yapıyorduk. Sizlerden çok özür dilerim. Aynı takımla karşınıza çıktım bugün. Normalde biliyorsunuz ki TGRT Avrupa'da farklı giyinip Kanal 7 Avrupa'da da farklı giyiniyorum. Ama bugün ne yapalım? Yoğunluktan dolayı o kadar yoğunum ki izlemişsinizdir mutlaka. TGRT Avrupa'da o kadar çok telefon geldi ki, o kadar yoğunluk vardı. Hatta bir ara telefonun yeşilini bulamadık açmak için. O kadar bir yoğun telefon trafiğimiz vardı. Ama hiç unutmuyorum, son 5 dakika, 10 dakika öyle bir şey oldu ki şaşırdım. Tabii ki sevgili yönetmenime söyledim. İnşallah TGRT Euro'dan oradan isteyecek. Kanal 7 Avrupa'da o son 10 dakika olan o süper, o atmosfer dolu, o sosyal güvenlikte insanların o arayışları, bir taraftan biri soruyor, bir taraftan biri soruyor. Arada amcam geldi, Şaban amcam dedi ki hanımefendi sen çık aradan, ben soru soracağım. Ya ben çok seviyorum. Yemin ediyorum sosyal güvenlik o kadar güzel bir meslek ki. Mesleğimi de seviyorum, sizleri de seviyorum. Kamera arkasında olanlar, kameramanlar, rejiler, yönetim, herkesi çok seviyorum. Bugün çok mutluyum. Bugün kendimi buldum. Avrupa'da yaşayan vatandaşlar, son dakika bir haberimiz var. Nedir son dakika haberimiz? Simsarlara dikkat diyoruz. Sevgili yönetmenime de söylüyorum. Lütfen son dakika haberi olarak koysun. Ankara'daki simsarlara dikkat. Az sonra açıklama yapacağım. Kim bu simsarlar? Neden Avrupa'daki yaşayan vatandaşları bu kadar dolandırmak gayesindeler? Ne yapıyorlar? Ne yapmak istiyorlar? Neden Avrupa'da yaşayan vatandaşların paralarına göz diktiler? Peki ne yapacaklar da Avrupalı vatandaşlarımız bu insanlardan nasıl kurtulacaklar? İşte hepsini tek tek açıklayacağım. Ama her şeyden önce bugün